Ee, hamile kediydin bak. Doğurdun. Yavrularını sahiplendirdik. Kısırlaştırdın, geldin bak. Bak bir aydır yoktun burada bak. Ee, unuttum burayı. Gel bakalım, gel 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 gel. Bak. Hamile kaldın. Unuttum burayı gidi. Bak. Unuttun mu? Ya. Unuttun mu kedi bak. Bak bravo. Gördün bak. Uzun zamandır gelmemiştim bak. Bravo bak. Gördün mü bak. Bravo kedi. Ya işte hamile kalırsanız sonu böyle olur bak. Sen de şimdi hamile kaldın. Sen de doğurduktan sonra böyle olacak bak. Bravo kedi, bravo. Buraya. Unuttun mu burayı? Kedi. Ya. İşte ne yapacağım bak, böyle oldu işte bak. Vahşi kediden doğum yaptın. Kısırlaştın. Kaldın burada. Veterinerden. Sonrası geldin işte bak. Hamile kedinin üç tane doğurmuştun. İlk iki tanesini bak bakamadın, öldü. Yani bir tanesini de sahiplendirdik. Yani o yaşayanı da. Bravo kedi. Ha. Olay bak bu. Dinlen bakalım, dinlen. Kısırlaştırma sonrası da rahatladın. Dinlen bakalım. Olay bak bu.